Vay vay vay. Şans alanlar Hallaca döndü öyle mi? Bak bu Sevilay denilen kıza aferin ha. Vallahi aferin.
Vallahi ben bilmiyorum abi ya. Artık bilmiyorum, hakikaten anlamıyorum da. Yani nedir abi bu insanları böyle apar topar evlendirme telaşı ya? Neymiş vay efendim Samet Bey nalları dikmeden önce mürüvvetlerini görecekmiş falan filan. Ya fasafiso Allah aşkına gördük işte adam dipçik gibi ayakta duruyor ya. Hasta adam böyle mi olur abi?
Bak onun vardır bir menfaati vardır.
Ya ne abi ne ama? Ne menfaati olabilir ki yani? Ne kızda para var ne anasında para var. İkisi de Samet'in eline bakıyor. Doğru mu?
Sevilay'ın bir anacığı var Hikmet. Ben tanıyorum. Tanıştık. Bu gönlünü bir seyise kaptırmış. Babası da bunu reddetmiş biliyor musun?
Ya biliyorum ben bu konuyu şey yaptım duydum da öyle çok detayını bilmiyorum yani.
Ben biliyorum. Bunların bir babaları var. Muzaffer Şansalan. Yılanın asıl başı o.
Harbi mi diyorsun abi? Sen tanıyordun o zaman babalarını.
Tanıyorum. Tanımaz mıyım? Tanıyorum. Neyse neyse. Bu Samet yılanı eğer bu kızı evlendirmek istiyorsa bu Sevilay'ı mutlaka bir menfaati vardır. Yakında çıkacak ortaya. Bak gör. Hepimiz öğreneceğiz. Hepimiz göreceğiz.
Ne oldu abi? Tahsin abi. Şey abi bu işte Şansalanların aile fotoğrafı mı? Ha bir dakika bir şey diyeceğim. Bu mu abi Muzaffer Şansalan? Tahsin abi ne abi ne oldu? Ne oldu abi bir şey mi var? Ne var fotoğrafta?
Anacığım var. Daha önce dikkatimi çekmedi, anlayamadım. Ama o arkadaki benim anacığım. Ha bu koskoca Kapadokya'nın küçücük bir çatı altına sığdıramadığı anam. Adını kötüye çıkartıp kahrından öldür diyor. Anacığım.
Eyvallah abim. Eyvallah.
Havva garip abi o biliyor musun?
Eyvallah. Eyvallah.